Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala habibillah. Amma ba'd. Evet, yüz kırk üçüncü Arapça metin okuma dersimizde beraberiz. Kıymetli dostlar, vakit kaybetmeden dersimize başlayabiliriz. İki tane metin seçtim. İnşallah ilkini okuyorum. Fevaidu tilavetil Kur'anil Kerimi. Fayda kelimesinin çoğulu fevaid geliyor. Tabi faide müennes olduğu için e, burada müennes olduğunu gö- göz önüne alalım faide kelimesinin. Evet, fevaidu tilavetil Kur'anil Kerimi. Zincirleme isim tamlaması gördüğünüz gibi. Kur'an-ı Kerim, Kur'an kelimesinin sıfatı kerim getirilmiş. Kerim değerli, kıymetli demektir. Yani Kerim kitabımız Kerim şeklinde de tercüme ediliyor. Kerim kitabımız olan Kur'an-ı Kerim'i tilavet etmenin faydaları. Yani Kur'an-ı Kerim'i okumanın, tilavet etmenin faydaları. Çok faydası var. Tabi burada bir kısım faydalarını ele alan bir rivayet söz konusu. Fevaidu alt başlık olarak bu üst başlık genel manada her yerde ve zeminde, her koşulda Kur'an-ı Kerim tilavetinin faydaları. Konu başlığı bu. Alt başlık olarak daha özelleştiriyor. Fevaidu gıraatil Kur'ani fil beyti. Evde Kur'an tilavetinin faydaları. Demek ki bu alt başlık olarak dar bir çerçevede, yani çarşıda, pazarda, mescitte, şurada, burada değil de sadece evde. Demek ki daha özel bir mana. Evet. Şimdi bir rivayet var burada. O rivayeti ele alacağız. An Ebi Abdillah aleyhisselam. Hani Ebi, Ebu Abdullah e, Hüseyin aleyhisselam, yani Peygamber Efendimizin torunu. Gale, o dedi ki, Gale Emirül Müminin aleyhisselam, müminlerin emiri, yani Hazreti Ali'yi kastediyor, babasını kastediyor. Dedi ki, rivayet Hazreti Ali'den o zaman. Evet, bu tırnak içindeki kısım ana metin artık Peygamber Efendimiz'e ait olmuş oluyor.
El beytu'llezî yuqra'u fîhil Kur'anu. El beytu, tabi başında el olmasından dolayı, marife olmasından dolayı kelimenin bilindik olması, el takısı var başında. El beytu'llezî yuqra'u fîhil Kur'anu. Kendisinde Kur'an'ın okunduğu ev. Evet, artık bu ev belli bir ev. Nasıl? İçinde Kur'an okunan ev. Ve yüzkerullahu azze ve celle. Allah azze ve celle'nin İzzet ve celal sahibi. Azze ve celle'yi çevirirken İzzet ve celal sahibi diye çevirebiliriz. Ve yüzkerullahu azze ve celle. Allahu Teala'nın zikredildiği ve içinde Kur'an okunan ev, teksuru bereketuhu. Bu evin bereketi çok olur. Kesura yeksuru. Çok olur. Lazimi bir fiil. Teksuru bereketuhu. Bereketi çok olur. Ve tahduruhul melaiketu. Niye yahduruhu değil tahduruhu? Çünkü melaike cinsiyet bakımından erkek ve dişi olmamasına rağmen hakikatta kelime açısından lafzi dişi olması münasebetiyle ahirindeki yuvarlak t'den dolayı tahduruhu dedik. Ve tahduruhul melaiketu. Oradaki hü zamiri de tabii ki mef'uliyet makamındadır. Melaike fail, hü zamiri mef'ul, tahduru da fail. Fiil yani. Daha doğrusu affedersiniz fiil. Fiil, fail, mef'ul. Zaten cümle bu üçünden kurulu olur. Kuruludur. O eve mele- melekler gelir. Yani içinde Allah'ın zikredildiği ve Kur'an tilavetinin yapıldığı eve melekler gelir. Ve bereket çok olur o evde. Ve tehcuruhu şeyatinu, ve şeytanlar orayı terk eder. Niye hecere yehcuru demedi de tehcuru dedi? Yine şeyatin de akılsız. Burada tabi şeytan kelimesi, şeyatin müennestir. Müennes olması hasebiyle müennes olması hasebiyle tehcuruhu dedi ve tehcuruhu şeyatinu. Şeytanlar, şeytane kelimesinin çoğulu. Şeytane dişi olduğundan dolayı, evet aslında şeytanlar da erkek ve dişidir, insanlar gibi. Ve yudi'u li ehli semai, ve yudi'u ne yapar? Aydınlatır. Li ehli semai, gökyüzü ehli için, Aydınlatır. Kema tudi'ul kevakibu li ehlil ard. Nasıl ve yudi'u li ehlis semai, gökyüzünü aydınlatırsa, kema tudi'ul kevakibu, yıldızların aydınlatması gibi li ehlil ard, yeryüzündekileri gökyüzünde olan yıldızlar aydınlattığı gibi içinde Allahu Teala'nın zikredildiği ve Kur'an tilaveti yapılan evi de yapılan evi de ne yapar? Bu Kur'an tilaveti ve zikir aydınlatır diyor. Ve innel beytellezi la yukra'u fihil Kur'anu, içinde kendisinde Kur'an'ın okunmadığı ev kuşkusuz ve la yüzkerullahu azze ve celle, izzet ve celal sahibi Allah'ın zikredilmediği yani anılmadığı ev, tekillu bereketuhu, bereketi azalır ve tehcuruhul melaiketu, melekler orayı terk eder ve tahduruhu şeyatinu, ve oraya şeytanlar gelir. Dolayısıyla bu faydaları hiçbir zaman göz ardı etmemek lazım. Ona göre de evlerimizde Kur'an tilaveti yapmalıyız ve Cenab-ı Hakk'ı zikretmeliyiz ki melekleri celbetsin, bereket gelsin ve bereketsizlik hali olan hal savuşsun ve şeytanlar oraya gelmeyip oradan kaçsın. Ama hiç okunmazsa, Kur'an okunmazsa ve Cenab-ı Hak zikredilmezse mefhum muhalifinden bu rivayetin ne anlaşılır? Oraya bereketsizlik gelir ve şeytanlar hücum eder. İçerisinde Cenab-ı Hakk'ın anılmadığı ve Kur'an tilavetinin yapılmadığı evlere şeytanlar ne yapar? Hücum eder. İşte geçimsizlikler, bereketsizlikler, kavgalar, gürültüler de bundan zuhur etmektedir, bundan neşet etmektedir diye de bakabiliriz konuya, meseleye. Evet, şimdi ikinci paylaşımımıza geçelim. Bu ikinci paylaşımda bir şeyin faydaları. Gördüğünüz gibi elma var, elma resmi var. Elmanın on tane faydasından bahsedeceğiz. Demin Kur'an-ı Kerim okumanın ve e, Cenab-ı Hakk'ı zikretmenin faydaları neydi onu gördük. Demek ki ilki manevi faydalar, bu da maddi faydalar. Sağlık açısından sıhhi faydalar. Bakalım elmanın ne gibi faydaları varmış kıymetli Arapça severler.
Aşru fevaidin sıhhiyetin. Aşru, tabi faide kelimesi müennes olduğundan dolayı üç ila on arasındaki durumlarda adetle madüt, müzekker ve müenneslik açısından birbirine ters geliyordu. Evet, burada aşru kelimesini müzekker okuyacağız. Çünkü faide müennestir. Evet. Yani sayılan adet müennes olduğundan dolayı, daha doğrusu ma'düt e, müennes olduğundan dolayı ma'düt sayılan adet erkek olarak, müzekker olarak gelecek, gelmeli. Tabi muzaf muzafun ileyhten dolayı da e, gayrimunsarif olmamasından dolayı kesra kabul eder. Fevaid kelimesi kesra kabul eder. Aşru fevaidin sıhhiyetin, sağlık açısından on fayda. Littüffahi, elmaya ait on fayda. Elmanın sıhhi açıdan on faydası, sağlık açısından on faydası. Bakalım neymiş? Numaraları görüyorsunuz. Harizmi'nin rakamlarını, gerçek İslami rakamlar bunlardır. Evet, bunları açı sistemine göre birin bir açısı, ikinin iki açısı, üçün üç açısı, dördün dört açısı, beşin beş açısı. Tabi bunlar biraz değişmiş. E, ama orijinal rakamlarda açı mantığına göre sayıları oluşturmuştur Harizmi. Evet, bir. Elmanın birinci faydası yaki minel emrazi. Ne yapar? Hastalıklardan korur. Veka yaki vikayetün. Veka korudu. Yaki koruyor. Vikayetün korumak. Evet. Demek ki birinci faydası elmanın neymiş? Ya kırmızı elma olsun, yeşil elma olsun. Genelde bütün elmaları düşünebiliriz. Yani elma deyince illa golden elması, Amasya elması filan diye ayrıma gitmeyeceğiz. Tabi bunların mutlaka tür açısından, cins açısından birbirinden farkları vardır. Yani ekşi elmayla tatlı elma bir olmaz tabii ki. Ama genel manada bakalım sağlık açısından ne gibi faydaları varmış. Birinci faydası yaki minel emrazi, hastalıklardan korur. İkinci faydası nedir? Tabi buraya el faidetül ula diyebiliriz değil mi? İlk fayda. El, el faidetüs saniye. Buraya da ikinci fayda olarak bakabiliriz. Ya da evvelen, saniyen, salisen diye devam edebiliriz. O şekilde söyleyebiliriz. Thaniyen, ikinci olarak mufidun, faydalıdır elma. Lisihhatil kalbi, kalbin sıhhat ve selameti açısından, sağlığı açısından fayda verir, faydalıdır.
Thalithen, üçüncü olarak yualicul imsake. İmsak neydi? Kabızlık hali. İmsak. Tabi bu oruçtaki imsakla bunu karıştırmayın. O da aslında tutmaktır. Beriki de tutmaktır. Sözlük anlamı açısından uyuşur, örtüşür birbiriyle. Istılahi açıdan farklılık arz eder. Istılahi açıdan birisi yemeği içmeyi tutmak, terk etmek iken sağlık açısından öteki kabızlık çekmektir. Yani büyük abdestini yapamama hali. Demek ki elma ne yapıyormuş? Kabızlığı söktürüyor. Yualicül imsake. Kabızlığı tedavi eder. Rabian, dördüncü olarak faydası elmanın. Evet, neşata yanşutu. Neşata yanşitu da gelebilir. Dinçlik vermek. Yani neşata bir şeyin neşit olması, dinç olması, değil mi? Aktif olması. Bakteriya el maide el mufide ya da yunaşşitu diye de okuyabiliriz. Tenşit, yani tef'il babına sokabiliriz kelimeyi. Aslında öyle yapsak daha iyi. Yuneşşitu ne yapar? Dinçlik verir. Harekete geçirir. Bakteriya el maide, bakteriyel maidetil mufideti. Faydalı olan mide bakterisini, bakterisine dinçlik verir. Faydalı olan mide bakterisini harekete geçirir, ona dinçlik verir. Hamisen, beşinci olarak beşinci faydası elmanın yukallilu el kolesterol et dar. Dar sıfat, yani dar burada zarar veren. Yukallilu azaltır elma. El kolesterol et dar. Tabi yugallilu el kolesterol et darra. Mef'uliyet makamında yugallilu fiil fail çünkü burada gerçekleşti. Harfi cerde olmadığından dolayı mef'uliyet makamı ne ister? Mensubiyet ister. Fetha getirmemiz lazım ahirini irab açısından. Yugallilu elma azaltır. Fiil fail burada gerçekleşti. Fail burada hüve. Hüve zamiri. O yani elma. Yugallilu azaltır. O zaman mef'ul. Kolesterolden itibaren mef'uldür. Yugallilul kolesterolel darra, zararlı kolesterolü azaltır. Yani vücuttaki zararlı kolesterolü azaltır. Sadisen, altıncı faydası, altıncı olarak Yuhallisul cisme mines semumi, cismi yani bedeni zehirlenmekten hıfzı muhafaza eder, korur, halas eyler. Hallasa yuhallisu tahlis, kurtarmak, halas eylemek. Sabi'an, yedinci olarak yusaidu, fayda verir. Fit tahakkümü fil vezni. Evet, kilonun, ölçünün, veznin belli bir düzeyde kalmasına yardımcı olur. Yani tahakküm, kontrol altında tutmak. Fil vezni, kiloyu, evet, kilo hak hususunda e, sözün bizde olmasını sağlar elma. Yani vücuttaki kilo meselesini halleder. Kilonun belli bir düzeyde kalmasını sağlar. Evet, sekizinci olarak yugallilu min hateril isabeti bisükkeri. Şeker hastalığına yakalanmakta, yakalanma tehlikesini azaltır. Yugallilu min, evet, neyi azaltıyor? Yugallilu min hateril isabeti bisükkeri. Şeker hastalığına yakalanma, düçar olma tehlikesini savuşturur diyebiliriz. Azaltır, savuşturur. Tasiyan, dokuzuncu olarak yaki, veka yaki vikayet, korur. Elma korur. Min haşaşetil ızami. Evet, kemik erimesi, haşaşe erime. Erime, ızam kemik, azm kemik, ızam kemikler, çoğul. Haşaşetül izam kemik erimesi. Yaki min haşaşetil izami, kem, kemik erimesini ne karşı faydalıdır elma tüketimi. Kemik erimesini azal, kemik erimesine karşı korur. Evet. Aşiran, evet, onuncu olarak yaki korur, mines saratani, kanserden korur. İnsanı ne yapar? Elma tüketimi, elma yemek kanserden korur. Evet kıymetli Arapça severler, iki metin seçtik. İlki evde Kur'an-ı Kerim tilavet etmenin, okumanın faydalarıyla alakalı Hazreti Hüseyin'in rivayet etmiş olduğu bir metindi. Hazreti Ali'den, babasından, o da tabi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan dinlemiştir muhakkak. Yani kendi kafasından söylemez. Dolayısıyla ikinci olarak da yine faydalardan bahsettik. Biri dini faydalar diyebiliriz. İkincisi de sıhhi faydalar, sağlık açısından faydalara baktık ve meyve olarak da elmanın faydalarını gördük. Umarım faydalı olmuştur her iki paylaşımda. Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla.